Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere evinizin bir köşesinde bulunan ama sizin hiç kullanmayı düşünmediğiniz, bakın burayı çok iyi dinleyin. Size bir kuruşa bile mal olmayacak çok yararlı eşyalar göstereceğim. Evet, ilk önce şunları göstermek istiyorum. Düşünün. Evinizin köşesinde bir yerde bunları buldunuz. Ve aman canım bunlar ne işe yarayacak ki? Hemen öyle önyargılı davranmayın. Çok iyi işe yararlar. Şimdi gözünüzü kapatın, bir düşünün. Size söyleyeceğim, hayal edin. Pikniğe gittiniz. Yanınızda böyle çok güzel lezzetli soslar var. Ketçaptır, mayonezdir, Nutella'dır, reçeldir. Bunları koymak için bir kabınız yok. Hani böyle küçük kaplar olur ya, onlardan yok. Ve satın almak istemiyorsunuz. Yani para harcamak istemiyorsunuz gereksiz yere. Bu eşyalar devreye girer. Gerçekten kullanın, dayanıklılar hem de. Bir de çok güzel bir şey var. Hele bu kız arkadaşlarım için çok güzel bir şey. Şimdi böyle üçgen şeklinde bunları böyle yapıştırıyorsunuz. İçine istediğiniz her türlü eşyayı koyabiliyorsunuz. Mesela kızların hep tokaları havada uçuşur ya. Yani ben de biliyorum, bu gerçekten çok sinir bozucu. İsterseniz boyayabilirsiniz. Şöyle yapıştırmanız yeterli. Sonra istediğiniz yere koyabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar umarım yararlı oluyordur. Yararlı olursa lütfen videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Neyse, öbürlerine geçelim. Şimdi okula gittiniz. Resim dersiniz var ama yanınızda paletiniz yok. Ve yağlı boya yapacaksınız. Yanınızda çok azıcık alüminyum folyo var. Alüminyum folyo çok güzel bir iş görüyor. Bakın şimdi. Bu küçük bir palet. Alüminyum folyodan yapılmış. Gayet ucuz ve dayanıklı bir palet. Çok işe yarıyor. Tek yapmanız gereken alüminyum folyoyu koparmak ve uçlarını biraz yuvarlamak. Alın size mükemmel bir palet. İsterseniz normal paletlerdeki gibi üzerine şöyle küçük bir delik açabilirsiniz. Neyse, öbürlerine geçelim. Şimdi biliyorsunuz tabak, çatal, bardak takımları artık çok pahalılaştı. Çünkü madenler de gelişiyor. Ve alüminyum folyo sayesinde bunların birebir aynılarını yapabiliriz. Şimdi <clears throat> şu küçük bardakları hatırlıyor musunuz? Bunların kalıbını çıkartacağız. Neyle? Tabii ki azıcık alüminyum folyoyla. Bana inanmıyor musunuz? O zaman kendi gözlerinizle görün. Şimdi ilk önce bunu koparıyoruz. Şimdi alüminyum folyonun üzerine koyuyoruz ve üzerini böyle kaplıyoruz.
Biraz şekilde büzük oldu ama. Bakın. Arkadaşlar size garanti ediyorum su geçirmiyorlar. Gerçekten garanti ediyorum. Kendim daha önce denemiştim. Gerçekten bunlar su geçirmiyorlar. Evet. Neyse birebir aynısı oldu. Şimdi de elimize şöyle küçük bir tabak alalım. Uhu. Evet, şimdi bu tabağın kalıbını çıkaracağız. Bunun için biraz fazla gerekebilir. Hop, alüminyum folyo ne olmuş? Hı. Şimdi ortasına koyun. Etrafında sarın. Aslında içinde yapmak daha mantıklı olur. Bakın. Şimdi de birazcık kenarları kıvıralım. Arkadaşlar neden kenarları kıvırın diyorum? Çünkü biraz fazlalık oluyor, sarkabiliyorlar. Alın küçük bir tabak. İstediğiniz yiyeceği koyabilirsiniz. Neyse arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Ve gerçi yorum yazamazsınız. Benim yorumlarım kapalı. Çok üzücü. Ve beni izleyen Nergiz arkadaşıma, Nergiz kendi biliyor tabii ki, onu çok sevdiğimi bilmesini istiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.